Günler olsun Eşşek Henno.
Nere böyle eşek Henno?
Valla ben de böyle gideceğim gavur Reşo. Deniz merhaba.
Merhaba Eşşek Henno.
Ha ya sen yukarı mahalleden geliydim. Bizim Henno yok mu Eşşek Henno?
Ha, eşek Henno.
Ha ha.
Ne olmuş Hanno'ya?
<laughs>
Ena yukarıdan aşağı geliydim, ben de böyle aşağıdan böyle yukarıya baktım.
Ha.
Sabahleyin ben de gördüm.
Ha, o daima geçiyorlar.
Ben de gördüm. Ya biz bak hele hakikat bu adam eşek Henno dediğimiz zaman böyle içine at ya.
Niye?
Üzülüyor. Gelin biz buna bir oyun yapak.
Ha.
Valla biz buna bir oyun yapak, bunun adını değişek.
Ha, iyi bir ad bulak gene.
Başka hoş bir ad bulak.
Ha.
Tamam.
Yani acızmış ha eşek Henno, eşek Henno.
Doğru.
Ne bunu?
Buluruz.
Eşeklikten kurtardık gene.
Biz onu bir şey buluruz. He, buluruz. Bu bize aha, aha bak iyi adam sözün üstüne yer. Ha valla eşek Henno geliyor.
Merhaba, Eşşek Henno.
Merhaba.
Eşek Henno merhaba.
Ha.
Merhaba Hani.
Oğlum seni adı Keriz lakabı.
Tamam.
Seninki gavur Reşo. Seninki de yer sikkesi. Bak sizin lakabınız ne kadar hoş.
Ne?
Ha.
Da gel öyle Allah rızası için bu eşek Henno'yu değiştir ulan.
Hakikat doğru söylüyor.
Hele belki de hoş bir isim olsun.
Abi bir dakika. Seni Allah konuşturdu. Sen yokken dedik gel biz bu adamın adını değişek.
Ha vallahi.
Vay.
Ha.
Ha biz de düşüneceğiz.
Allah vekil.
Esasın.
Ha ya.
Esas diyen adı değiştireceğiz. Böyle hoş bir ad koyacağız size.
Hadi ulan. Hadi.
Ama bize bir davet yap evde böyle insan bir davet yapar.
Ya öyle böyle şey olur mu yani hoş?
Beleş, beleş olur mu?
Ena yok mu?
Olmaz. O kadar düşünde kafa yorduk böyle hoş bize bir ziyafet çek.
Davet mi?
He.
Yani.
Şey. Davet ederim ulan.
Yaparsan doğru. Tamam.
Tamam.
Davet ederim. Yeter ki bu adımız değiştirin.
Öyleyse biz de bu akşam geliyoruz ağam.
Bak.
Ha, yemeğe geliyoruz. Ha, sen de hoş bize bir şeyler hazırla. Biz de size bir isim düşünek.
He.
Zaten düşünmüşük, onun üzerinde biraz rötuş yapak.
Vay Allah sizden
Ha.
Ha, senin yeni adı törenle
razı olsun.
Orada açıklayacağım.
verek size.
Allah sizden razı olsun.
Tamam mı?
Baba hadi eyvallah.
Arkadaşlar hoş gelmişsiniz.
Hoş gördük, sağ olasın ya.
Eyvallah, hoş gördük, hoş gördük.
Aynı sen bizi mahcup etti ya. İnan, senin iyiliği ödenmez.
Asız asız bu dediniz davet et, davet et, asızı davet ettim ama.
Baba söz de durdu.
Ya sağ olasın, her sözü de durdu ya.
Şimdi bizim de siyah bir müjdemiz var.
Müjdemiz var.
Abi geç yere otur ağam.
Otur.
He.
Çok büyük bir müjdemiz var.
Nedir?
Sen geç otur ki.
Ya çok sevineceksin. Sen geç otur.
Abi gene yer var.
Elə bir sevineceksin ki dünyada bu kadar sevindiği bir olay olur. Dur başla.
Arkadaşlar bu güzel sofranın şerefine bir de Hanno'nun bilirsiniz eski adından Eşek Hanno'nun ismini değiştirmek için bu gece toplanmış bulunmakta oluyoruz.
He. Evet. Hamoda he. Evet oluyoruz.
Tamam mı? Bundan sonra Hanno Usta, senin adı Eşek Hanno değil.
Dedi.
Artık o gitti.
Bitti.
Eşek Hanno yok.
Eşekler bitti.
Artık senin adı oy kararından Sıpa Hanno oldu.
Hepimize elə arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Ben de bundan sonra hemen şimdi kalktım mı arvada da müjdeyi vereceğim diyeceğim.
Tabii.
He?
Tabii hemen müjdeyi ver.
He he.
Hadi öyleyse
Hemen.
Hadi
buyurun.
Durma.
öyleyse.
Biz başlıyorsak sen müjdeyi ver.
Herkese hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun ha ya.
Ha, Sıpa Hanno hoştur.
Ha. Eşek hanu bitti. Sıpa hanu başlıyor bundan sonra.
Ha ha ha, aynen öyle.
Duruyor.
Ne?
Hele birazcık git geriye. Ya adımı değiştiler, adımı değiştiler.
İyi iyi ne koydular?
Adımı sıpa koydular.
Evi günü yıkılmıyor Elif. Ben de deyim Elif'im var. Diye adam adı sıpa koydular. Sen düşünmüyor musun sıpa büyüdü bunu olur? He? Düşünmüyor musun sen olduğunu? Bu kafaya hiç yok. Ne olur sıpa büyüdü ben?
He ula. Eşek olur.
Ya bak derin ne deysen eşek olur. Yere yere ne duruyorsun? Yeri değiştir.
La sahte eşek bir gün yaşlanır. Ama sıpa büyüdü bir kere eşek olur. La ben Pınar'a ben giderim gösteririm gel.